Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Ben yeni YouTuber'ım işte. Daha küçüğüm. Başladım. Karakterlerim bu kadar. Zaten, zaten küçük olduğum için bu kadar karakterim var. Bak, bakın. Leon'da başlayalım ilk önce. Başlıyorum. Allah Allah. El Primo. Öldüm. Saldırın. İkizim. Leon. Görünmezlik. Bile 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 bile. Saldırın. Hepsini kullan, hepsini kullan. Bir tane daha. Bitsin, bitsin, bitsin. Görünmezlik. Öleceğim. Aa, El Primo gel buraya. Benim ismim Berat. Merhaba. Öldü. Hadi. Onların daha çok var. Bizim daha çok var. Onlarınki altmış dört. Hadi. Böyle böyle. Ya El Primo hep, hep öldürüyor. Allah Allah, sizi öldüreceğim. Ne haber gençler? Ne haber gençler? Aa, Ahmet. Ahmet miyim? doksan yedi. Onlarınki. Bizim de altmış, yetmiş. altmış diyorum, yetmiş. yetmiş altı. Ya kaybettim işte. Leon git. Şimdi neyi kullansam? Fang. En havalı Fang. Kromatik.
Başlıyor. yüz. Funk, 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 funk. Funk mısır mı atıyor, ne atıyor? Slime mı? Deniz, Cihan. Öldür onları. Mert yazmayı unutmuş. Zert yazmış. Funk'ı hiç kimse öldüremez. Ha. Allah Allah. Çık, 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 çık. Öldü. Onlarınki hala on. Sanki biz biz elli yaşındayız, onlar on. Pık. Bili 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 bil. Öldü. Çok kötü öldü. Şimdi boğuyu öldürmeye gidiyorum. Allah Allah. Bu neredesin? Çık ortaya. Bu çık. Çıktı. Bak öldürdüm. Hayır. Bom bom. Pişt. Hı, öldü. Gidiyorum, gidiyorum ve öldürüyorum. Yüz. Sizi bu sefer yendik. Şuraya basalım. Karakter çıkartacağım. Karakter. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Olmadı. Dükkana girelim. Aa, hala kırmızı. Oyun dondu. Oyun dondu. Heh. Çok güzel ya. Şu altınımızı alalım. Dayanamadım, bir tane altın on dört lira gelsin ya. Ee, hiçbir şey yetmiyor. Fakiriz. Fakiriz. Hala bitmemiş bu. Ha. Boz. Ha. Kutu. Ay.
Ya savaş kutusu mu ya? Görevler. Ben bugün görev yapmayacağım. Fa- Merhaba Berat. Ben çok iyi oynuyorum. He he, çok iyi oynuyorsun. Sakaz, sakat bit. Yok sekiz bit. Zaten sekiz bit. Albay Ruffs köpek. Bunu seçelim. Başla. Başlamışlar hala. Psst, yine en sevmediğim Emz. En... Ya bir ölmeyin. Ateş. Aa, ölüyor. Can verin bana can. Öl öl Crow. Öl Crow. Öl Grom. Öl Emz. O ne biçim köpek bağırışı? Kurt mu? Saldırın. Allah Allah, barikat. Barikat kuramadım ki Emz'in yüzünden. Gel buraya Emz. Hesabını alacaksın. No. Yo. Öldüremedi. Saldırı. Yine gitti ya. Yine gitti. Ha, kazandı ya. Bizimki daha yirmi sekiz. Bugün bana ne oldu ya? Of. Dynamike. Dede kazanamıyor. Git. Emzi. Bu sefer ben de seni kullanacağım.
So gonna win everything.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag time for
Psst, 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 psst. Psst, çok güzel. Aston mu? La, le, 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 le. Çok kötü.
They say she's too wrapped up in herself.
Aa, aa şunları, şunları yapmak çok güzel.
Hashtag haters.
Dur. Bak şurada, bak rahat oluyor şöyle. Psst, kırıldı. Aa, dondu. Oyun donuyor. Ortaya ele geçirin. Saldırın. Eğil.